Merhaba arkadaşlar. Hazreti Musa aleyhisselam merak etmiş. Cennette benim komşum kim olacak acaba? Ve bunun için de Yüce Rabbimize yalvarmış. Şöyle demiş: Ya Rabbi, cennetteki komşumu dünya gözüyle bana gösterir misin? Cennette benim komşum kim olacak? Merak ediyorum diye Yüce Rabbimize sormuş. Allah da Hazreti Musa'ya şöyle söylemiş. Gideceksin falan yerde falan bir kasap var. İşte o kasap cennette senin komşun olacak. Hazreti Musa aleyhisselam sevinçle yola koyuldu. Yolda yürürken merak ediyor, kendi kendine konuşuyor. Kasabın ne gibi bir iyiliği vardı ki Allah onu cennette benim komşu yaptı. Halbuki Hazreti Musa aleyhisselam Yüce Rabbimize benim komşum, cennetteki komşum kim sorduğunda bir evliya ya da onun gibi bir peygamber olabileceğini düşünmüştü. Ama öyle olmamıştı. Hazreti Musa aleyhisselamın cennetteki komşusu bir kasaptı. Allah Allah, merakla hem o kasabı bulmaya çalışıyor hem de kendi kendine böyle konuşmalar yapıyordu. Nihayet o kasabı buldu. İçeri girdi, selam verdi ve şöyle dedi ona. Sana bu akşam ben Allah misafiriyim dedi. Kabul eder misin? Kasap tabii ki memnuniyetle. Kasap sevinmiş. Zaten vakit akşam olmuştu. Hemen dükkanını kapatıp eve gittiler. Kasap yemek için bir şeyler hazırladı. Önce Hazreti Musa Aleyhisselam'ın önüne bir sofra koydu. Sonra ona şöyle dedi. Siz buyurun, benim çok önemli bir işim var. Müsaadenizle onu görüp geleyim dedi.
Hazreti Musa aleyhisselam tamam demiş. Adam evin bir köşesinde tavana asılı olan bir zembili indirdi. İçerisinde çok yaşlı bir kadın vardı. Ona yedirdi, içirdi, bakımını yaptı. Ondan sonra kadın kasabın kulağına eğilip bir şeyler fısıldadı. Kasap da amin diye cevap verdi. Hazreti Musa aleyhisselam bütün bunları gözleriyle süzüyordu, merakla bakıyordu. Bu kasap nasıl bir iyiliği vardı ki cennette benim komşum olacak. Onun için onu merakla gözlüyordu. Hazreti Musa aleyhisselam merak ve hayretle o adamı takip ediyordu. Tabi kasabın işi bitince yanına geldi. Hazreti Musa aleyhisselam kasaba şöyle dedi. Bu senin neyin olur? O da annemdir dedi. Çok yaşlandı. Benden başka ona bakacak kimsesi de yok. Güvenip de bir kadın tutmadım. Belki hizmete kusur eder diye ona bir hizmetçi de tutmadım. Yemesiyle, içmesiyle, bakımıyla hep ben ilgilenirim. Hazreti Musa aleyhisselam kasabın bu sözlerini dinledikten sonra şöyle sordu. Peki sen ayrılmadan önce kulağına bir şeyler fısıldadı. Annen sana ne dedi? Kasap da mütevazi bir şekilde şöyle cevap verdi. Annem şöyle der bana. Yavrum, Allah seni cennette Hazreti Musa'ya komşu etsin. Yavrum, Allah seni cennette Hazreti Musa'nın komşusu yapsın. Zaten annem hep böyle dua edip durur. Ha olacağından değil ya, ben de amin derim ona. O ne zaman yavrum Allah seni cennette Hazreti Musa'nın komşusu etsin diye dua ettiğinde ona hep amin derdim. Halbuki ben kim? Hazreti Musa'nın komşusu olmak kim? O bir peygamber. Ben kimim ki? Hazreti Musa aleyhisselam şöyle cevap verdi. Niye olmasın? Allah Celle Celaluhu her şeye kadir değil mi? Bunu yapamaz mı? Kasap elbette kadir olmasına kadir de bizim gibi garip, bizim gibi fakir ve zavallı biri kim?
Hazreti Musa aleyhisselam gibi büyük bir peygambere komşu olmak ki nerede? Biz gariban, fakir bir insanız. Hazreti Musa büyük bir peygamber. Biz cennette onun komşusu olamayız. Hazreti Musa aleyhisselam şöyle cevap verdi. Böyle kötümser olmana gerek yok. Allah büyüktür. Allah adaletlidir dedi. Halbuki kasap yanına gelen, Allah misafiri olan, evinde bulunan kişinin Hazreti Musa aleyhisselam olduğunu bilmiyordu. İşte kıymetli dostlar, bir anneye yapılan hizmetin bedeli bir peygambere cennette komşu olmaktır. Annenize, babanıza her zaman hizmet edin, yardım edin. İşte bu iyiliğinizin karşısında Allah'ın size büyük bir sevabı vardır. İşte bu kasap gibi Allah onu bu hizmetinden dolayı, annesine kusursuz hizmetinden dolayı Allah onu cennete Hazreti Musa'nın komşusu yapmıştır.